Nesine 2. Lig Beyaz Grup'ta Kastamonuspor Ankaragücü karşılaşmasını değerli hocam Ümit Bozkurt'la beraber konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hatırlatmalarımızı yapalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip mesajlarınıza destek olabilirsiniz. Süper Katıl üyesi üyeleri maçın skorunu tahmin eden izleyeceğiz. Maçın atkısını kazanma şansı elde ediyor. Skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Mottofutbol.com'da, YouTube'da, Instagram'da ve Twitter'da takipleriniz bizim için değerli. Anadolu'nun futbolunun sesi Motto Futbol sizlere bütün ligleri ulaştırmaya çalışıyor. Hocam yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz yayına girmeden?
Bayramımız tüm milletimizin, halkımızın bayramı kutlu olsun. Bu kadar.
Teşekkür ederim hocam. Ben de başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu bayramı bize hediye eden tüm askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hocam Kastamonuspor Ankaragücü karşılaşması enteresan bir istatistiği var Kastamonuspor'un. 10 maç oynamışlar. 5 galibiyet 5 beraberlikleri var. Mağlubiyet yok. Pardon, 5 galibiyet 5 mağlubiyetleri var. Beraberlikleri yok. Takımı Cemal Koç Hoca çalıştırıyor. Üst üste ikinci galibiyetlerini aldılar. Bu hafta Elazığ'dalardı. 53. dakikada 1-0 mağlup duruma geçmelerine rağmen 71 ve 74'te 2-1 öne geçtiler. Önce bir Kastamonu değerlendirmesi alırsam sizden.
Tabii Kastamonu takımı geçen yılların playoff oynayan ve bir üst ligi zorlayan Cengiz Başkan'ın önderliğinde takımı. Fakat bu sene Cengiz Başkan'ın da sezon başı bırakmaya niyetlenip ya da bırakıp tekrar almasıyla geç kurulmasıyla oluşan bir takım. Fakat baktığımız zaman takımın içerisinde yine tecrübeli, kaliteli oyuncuları mevcut bir takım. Kastamonu takımının ciddiye alınmadığı takdirde neler yapabileceğini bu hafta çok net bir şekilde kamuoyuna göstermiş oldu. Kastamonu'yu, hocayı, Cem Hoca'yı bu almış olduğu galibiyetten dolayı tebrik etmek gerekiyor. Çok değerli bir galibiyet ve çok değerli oyuncular açısından da lige tekrar dönme, geçmişteki belki de hedeflerine gelebilme, yakalayabilme adına onlar için de bir ayağa kalkma maçı yaşamış oldular. Bundan dolayıdır ki Kastamonu'nun Elazığ galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum.
Evet hocam. Ankaragücü kötü başladı lige. Daha sonra Recep Karatepe hocayı getirdiler. 1 puanla aldığı takımı şu anda 11 puan daha üstüne koydu. Onlar da iyi bir çıkış içerisindeler. Orada da bir başkan değişimi oldu. Onun da etkisi var. Devre arasında transfer yasağını kaldırmayı düşünüyorlar. Takviyeleri düşünüyorlar. Tabii Ankaragücü genç bir kadro. Yanı sıra deneyimli isimler var. Sakatlıktan dönen isimler de var. Ankaragücü hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Ankaragücü takımı Recep Hoca'dan sonra, ki Recep Hoca biliyorsunuz Ersun Hoca'nın, Ersun Yanal'ın Fenerbahçe'deki şampiyonluk zamandaki yardımcı hocalarından. Benim de birlikte Ersun Hoca'yla birlikteyken çalıştığım hoca arkadaşım. Ekipte beraberdik. Ondan sonra Özcan Bizati Hoca ile Gençler Birliği'nde beraber çalıştık. Ve son Fenerbahçe'de İsmail Hoca'nın, İsmail Kartal'ın o Fenerbahçe'nin puan rekoru kırdığı senenin yardımcı hocasından İsmail Hoca'nın çok büyük oyuncularla çalıştı. Sonuçta Fenerbahçe gibi büyük bir camiada 2 sezon çalışma imkanı buldu. Büyük oyuncularla çalışma imkanı buldu. Kendisi çok değerli bir teknik direktör olma yolunda ilerliyor. Yoksa antrenörlüğünde hakikaten çok değerli, net bir antrenördü. Kendisi adına çok da seviniyorum açıkçası, arkadaşım adına. Ankaragücü'nde kaleci Görkem özellikle geçen senelerden başlayan çıkışını bu sene devam ettiriyor. Görkem de biliyorsunuzdur Veysel Cihan, eski Gençler Birlikli, Denizsporlu, Beşiktaşlı Veysel Cihan'ın oğludur kendisi. Benim arkadaşım Veysel de. Şimdi Ankaragücü'nde Mahmut, Ankaragücü'nde İsmail Çokçalış, Halil İbrahim, Osman, Emre Gültekin ve bunların yanında Diego, Mesut, Mervan Yiğit gibi gerçekten kaliteli, bu ligin üstünde oyunculardan kurulu şu anda oluşmuş, son haftalarda oluşmuş, sakatlıktan dönmüş oyuncularla birlikte bir 11'i var. Tabii sağ sol kanatlarda Enes ve Miraç'la da bu genç oyuncularla da bu tecrübeli oyuncular tamamlanıyor. Recep Hoca ile birlikte bir uyum yakaladıkları, yani takımın teknik heyet ve takım olarak bir uyum yakaladıkları şu an itibariyle görünüyor. Son haftaların formda takımlarından. Tabii bench'te, yani yedek olarak biraz sıkıntıları görünmekle beraber şu an itibariyle Ankaragücü takımı son haftaların formda takımı. Ankaragücü takımı da nasıl Kastamonu takımı aslında bu haftaki maçın ortak bir özelliği. Ankaragücü'nün şampiyonun, bu grubun şampiyonunun iddialı ekiplerinden Şanlıurfa'yı yenmesi 4-1 gibi skorla. Yine aynı şekilde diğer maçta da Kastamonu'nun da yine bu ligin, bu grubun şampiyonluk için iddialı diğer bir takımı Elazığ'ı yenmiş olması itibariyle ve bu takımların bu hafta karşılaşmış olması itibariyle de enteresan bir maç olacak.
Evet, yukarıyı karıştıran iki takımın karşılaşması gerçekten enteresan bir seyir zevki olacak. Ankaragücü 9 maçta 3 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyeti var. 12 atıp 11 gol yediler. Ve 5. sıradaki Elazığ ile puan farkı 5. Recep Karatepe Hoca'nın da hedefi zaten ilk yarıda ilk 8'i istiyor hocam. Sezon sonunda playoff hedefleri var. Ekonomik sorunları aşmak istiyorlar Ankaragücü'nde, maalesef alt liglere gittikçe bu ekonomik sorunlar daha da büyüyor Türk futbolunda. Nuri Muhammed Yaman Başkan'ın da devre arasının yasağın kaldıracağına dair Bir açıklaması var. Hocam Ankaragücü'nün önümüzdeki maçlarına bakarsak Muğla Spor'la oynayacaklar. Gene kendileri 3. sırada şu anda Muğla Spor. Pek deplasman sayılmaz. Sincan deplasmanına gidecekler. Beykoz'da evinde. Daha sonra Buca'yla deplasmanda oynayacaklar ve Kepez Ankaragücü'nün bu çıkışını devam ettirirse çok da fazla zorlanmayacakları bir 5 haftalık fikstürü var gibi hocam. Siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii şöyle, Ankaragücü'nün ilk 11 itibariyle çok büyük sıkıntısı görünmemekle birlikte maçlar 90 dakika ve maçlar 15-16 kişiyle kazanılabiliyor. Maç 90 dakika sürede 15-16 kişi. Bu anlamda Ankaragücü'nün bir handikapı görünebilir. Ama şimdi Ankaragücü maçı, Ankaragücü açısından bu maç diğer az önce saydığınız haftaların önemli olması için bu maçı kazanması gerekiyor. Çünkü eğer bu maçı kazanırsa Ankaragücü puanını 15 yapacak. 15 yapacak. 15 yapınca bu sefer diğer Muğla ve Sincan Ankara maçı çok daha değerli olmuş olacak. Yani o maçları playoff hattındaki üst sıralardaki takımları yakalamaları, playoff'u yakalamaları bu maçtan geçiyor gibi görünüyor. En azından şu andaki fırsata göre. Ondan dolayıdır ki Ankaragücü için bu maç çok önemli. Peki bu maçı kazanınca Ankaragücü ne olacak? 15 puan olacak ve en azından yukarıyı yakalamış ve yukarıyla ilgili hesap yapma adına krediler de olmuş olacak. Ve böylece Ankaragücü özellikle biraz daha havaya girip yukarıdaki maçları da kazanma ihtimalleriyle birlikte Ankaragücü'ne bu sefer başarılı bir Ankaragücü'ne destekler artacağı için Ankaragücü'nün geleceği açısından da çok dönüm noktası olan bir maç gibi görünüyor. Bundan dolayıdır ki hem Ankaragücü yönetimi hem Ankaragücü'nün teknik heyeti hem de içerideki oyuncular bu maçın önemini, stratejisini biliyorlardır. Ve bu maçın önemine ve değerine göre de maçı kaldırabilecek ve ağırlık koyabilecek oyunculardan kurulu bir takım olarak görünüyor şu anda Ankaragücü.
Evet, Ankaragücü güçlü taraftarıyla bu artı bir sinerjiyle bütün maçlara çıkacak bundan sonraki. Bu da onların ileri doğru ivmelerine katkı sağlayacaktır. Kastamonuspor'da göze çarpan iki isim var. Halil Talay geçen sene Karaköprü Spor'da oynuyordu. Oyuncu bu sene 6 gol bir asistle gidiyor. Gene tecrübeli Mertan var.
Hı hı.
Kastamonuspor'un kadrosunu genelde nasıl buluyorsunuz hocam?
Ya tabii şimdi sonuçta Sakıp ve Gürkan, özellikle Sakıp bu takımın şef oyuncusu, özellikle defansın. Şimdi Sakıp ve Gürkan da iyi bir tandem ikilisi oluşturdular. Orta sahada Batuhan ve Yasin dinamik oyuncular ama İsmail, Ali ve Erdem'le birlikte hücum gücü çok daha net bir takım olarak görünüyor. Özellikle İsmail, Erdem ve Ali ile birlikte.
Zaten 1-0 mağlupken herhalde İsmail Erdem'in girmesi, Mertan'ın girmesiyle birlikte İbrahim Halil'in de sol tarafa geçmesiyle birlikte Erdem, İbrahim ve Mertan'la birlikte Elazığ maçında hoca biraz daha hücumu artıracak hamle yapmasıyla birlikte hücum güçleri arttı ve bu da sonuca yansıdı. Şimdi tabii burada da sonradan girecek oyuncular anlamında orta sahası daha güçlü gibi görünüyor. Orta sahası daha hamle yapabilecek oyuncular olacağı gibi görünüyor. Aynı zamanda Kadir Arı'nın tecrübesinden de çok ciddi faydalanılıyor. Şimdi bu maçla ilgili Kastamonu açısından da şöyle değerlendirilebilir. Şimdi Kastamonu ekonomik sıkıntı çektiği başkan tarafından da dile getiriyor. Ve başkanın şehrin takımına sahip çıkmamasıyla ilgili olan serzenişi de haklı bir serzeniş olmakla birlikte sonuçta ekonomik olarak çok da güçlü görünmüyorlar ve lige de öyle girmediler ve başkanları da Cengiz Başkan da bunu dile getirdi zaten. Ama oyuncu grubu şunu görecek: eğer Ankaragücü maçını kazanır da ben 18 yaparsam ve belki de playoff'un içine girsem ya da playoff'a girmeyip de yaklaşırsam ben artık bu seneyi önümüzdeki senenin kendimiz için bir piyasa sezonu olarak değerlendirip ona göre önümüzdeki sezonun değerimizi biçeceğimiz sene olarak bu seneyi görebilirler. Yani bazen böyle takımların oyuncuları hakikaten maddi sıkıntılar yaşadıkları durumlarda biraz daha kenetlenip en azından bu tür sıkıntıları takım olma, birbirlerine kenetlenme olarak avantaja çevirebiliyorlar. Ve sanki Kastamonu oyuncular da eğer ki bu maçı alırlarsa kendileri için playoff'un içine girip ya da oralarda dolaşıp önümüzdeki yılın bu seneyi çok değerli kılıp önümüzdeki yıl için kendilerine bir avantaj sağlama olarak görüyorum. O yüzden onlar için de bu maç çok önemli. Ankaragücü için de playoff'a yaklaşma adına çok değerli. Havaya girmiş bir Ankara Gücü'nün ve desteğini şehrin ve ileri gelenlerin ve Ankara güçlerin desteğini alabilmeler adına çok önemli bir maç. Kastamonu oyuncuların da şehrin desteğinin daha çok kendi piyasaları açısından birlik olup kendilerini sezon sonuna kadar yukarıda tutabilme adına o yukarı tırmanma maçı olarak göreceklerinden çok enteresan ve zorlu bir maç olarak olacağını düşünüyorum.
Evet, Kastamonuspor'un da playoff hattıyla 2 puan farkı var. Liderden de sadece 8 puan geride. Bu tip maddi durum sıkıntısı yaşayan kulüplerde oyuncuların onur mücadelesi vermesi artık onlara ekstra bir doping gibi bir şey oluyor. Aslında bu takımların bu kadar maddi sıkıntı içinde olması gerçekten üzüyor. Yani Kastamonuspor uzun zamandır bu sıkıntıları yaşayan bir kulüp maalesef. Ankaragücü de benzer şeyleri yaşadı. Onların da transfer yasağı var. Yani Süper Lig görmüş bir takım bu noktaya gelmesi de üzücü tabii. Hocam bu karşılaşmaya dair söylemek istediğiniz başka şeyler varsa onları derlemek açısından alabilirim.
Yani dediğim gibi son haftaların, özellikle son haftaların formda, özellikle son hafta oynadıkları maç itibariyle grubun şampiyonluğa aday iki takımını mağlup etmiş iki takımın mücadelesi ve iki takımın da hedefi bu maçı alıp o havayı sürdürüp playoff hattına yaklaşıp daha da bir motiveyle sezonu devam ettirmeleri olacaktır diye düşünüyorum. İki takımda da hem teknik heyetleri kıymetli hem de iki takımda da çok değerli oyuncular var. Maç bence çok değerli ve sıkı bir maç olacaktır. Güzel de bir maç olacaktır. Çünkü kaliteli oyuncular var. Umarım hak edenin kazanacağı bir maç olur.
Evet, 2 Kasım Pazar günü saat 13'te gerçekten güzel bir karşılaşma olmasını bekliyoruz. Hocam 2 gündür gündeme bir bahis ve hakemler olayı düştü. Siz de hem üst düzey futbol oynamış, şu anda da teknik adam olarak işin bir farklı tarafındasınız. Kuşkusuz sizin de canınız yandığı dönemler olmuş olabilir. Yani maçı seyrediyorsunuz, belki o an için diyorsunuz ki ya bu belki masum bir hakem hatası. Bu son 2 gündeki gündemi nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Ya bu tabii gerçekten ayrıntılarıyla konuşulması gereken bir konu. Yani başta yani futbol sahaları, futbol oyununun oynandığı, gerçekten çocukluğumuzun oyununun safken, özellikle tertemizken bizlerin bir topun peşinde koştuğumuz ve bu bir topun peşinde onlarca insanı bir araya getiren, daha sonra statlarda bu binlerce insanı bir araya getiren, sosyal fayda sağlaması amaçlanan bir oyun bu futbol. Ama son zamanlarda özellikle bahis olaylarının futbol üzerinden para kazanma, futbol üzerinden sadece insanlar sosyal fayda elde edebilir. İşte bir umut elde eder, bir mücadele ruhu görür, elde eder, bir takımdaşlık görür. Futbol bunun için var. Futbol insanlara bunları verir. Sosyal fayda sağlar. Ama son zamanlarda insanlar bahis aracıyla futboldan para kazanma aracı olarak görmelerinden dolayı futbola bakış açıları da değişti. Ve bu maalesef daha da acı bir şekilde futbolun içerisindeki paydaşlar ve profesyonellerin de bu bahisin içerisine girmesiyle bambaşka bir seviyeye gelmiş oldu. Ve şunu net söyleyebilirim. Futbol sahaları asla kumarhaneye dönüşmemeli. Çok acı bir şey. Bundan dolayı Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapmış olduğu bu operasyonlardan dolayı tebrik etmek gerekir. Sonuna kadar nereye gidiyorsa gidilmesi gerekir. Özellikle hakemlerle başlayan, teknik heyetlerle devam edecek olan futbolcular, yöneticiler ne kadar paydaş varsa onların incelenmesi ve futbolumuzdan men edilmesi ve futbolun insanlara kazandırdığı o faydanın zarar görmemesi adına çok değerli operasyonlar diye düşünüyorum. Sonuna kadar destekliyorum ve bu operasyonları yapanlara da tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Hocam futbol 2000'lere kadar az öncesinde dediğiniz gibi aslında masum bir yapıdaydı ama ne zaman endüstriyel futbol denilen kavram ortaya çıktı, sponsorlar arkasından bu bahis olayı derken artık son 10-15 yılda baktığımız zaman futbola yönetici ve başkan bazında baktığımızda aslında hiç ayağı yeşil sahaya değmemiş, belki futbol stadının yanından bile geçmemiş insanlar maddi gücünü biraz daha arttırmak için, kendilerini toplumda biraz daha tanınırlığını arttırmak için kulüp başkanlığı ve yönetici işlerine girdiler. Tabii bu da bu tip yapılarda da maalesef siz ne kadar iyi niyetle bir hafta boyunca takımınızı çalıştırsanız, öğrencilerinize bir şey öğretmeye de çalışsanız belki de kapalı kapılar arkasında dönen bazı şeyler sizin karşılaşmada bütün emeklerinizi boşa çıkarıyor bir anda. Bu iş nereye kadar gider bilemiyorum da yani açıkçası az önce bir arkadaşlarla da konuşuyorduk. Bence TFF biraz bu olayı tabii mutlaka araştırılsın, sonuna kadar gidilsin de ben de 17 sene amatörde hakemlik yaptım. Yani hocam bu iş bana biraz abartı geldi açıkça. Ya bence TFF'nin yapması gereken şuydu. Bir iki hafta sonra milli ara var. Sen bu soruşturmayı sessiz sedasız yönet. Bütün o ismi geçen hakemleri bir otele topla, savcıyı getir. De ki sorularını sor, suçlu olanı oradan al, temizini ayır. Şimdi çok sayıda genç çocuk var. Siz de maçlarda denk geliyorsunuz. Yani içlerinde kamuda çalışan çocuklar var. Yani Allah muhafaza, bugün isimler az önce ifşa oldu. Bunların arasında 2-3 tane çocuk da intihar ederse, kendi onuruna, gururuna yediremezse bunun da bir vebali var. Bazen biz ülkece bir şeyleri yapmaya kalkarken sanki hocam işin topuzu da kaçıyor. Şimdi siz 2 gün sonra bir yerde göreve başlasanız en ufak ters bir kararda siz ve oyuncularınız o hakemden de şüphelenecek. Bu sefer maç sizin için de içinden çıkılmaz hale gelecek.
Şu da var, yani hakem de kolay yetişmiyor. Nasıl bir teknik adam, futbolcu yetişmiyorsa her sizin 14-15 yaşında gördüğünüz, keşfettiğiniz genç ve yetenekli oyuncu maalesef Türkiye'deki çeşitli sebeplerden dolayı 17-18 yaşında A takıma atlama seviyesine gelmeden kayboluyorsa hakem yetiştirmek de kolay değil. Çok zor bir süreç. İşin çok sıkıntılı yanları var. Eğer şampiyonluğa oynayıp da kaybeden takımlar TFF'ye tazminat açarsa, küme düşmüş olan takımlar tazminat açarsa herhalde bir Türk futbolunda uzun süre bir durması ve altından da çıkılmaz hale gelmesi demek gibi olacak.
Ya zaten şöyle son senelerde çok ciddi kayıp, yani imaj kaybı uğrayan Türk futbolumuz bizim. Bununla birlikte belki milyonlarca dolarlık daha kayba uğramış oldu. Yani şöyle son zamanlarda zaten futbolumuzun kalitesinin ve futbolu yönetilenler ve tertemiz olan, sahip çıkılması gereken çok değerli toplumları bir araya getirme için çok önemli bir araç olan futbolumuz gerçekten korunması gerekirken hakikaten korunması, bu nerede, bu örnek nereden? Deprem olduğu anda biliyorsunuz yıllar önce çok büyük deprem olduğunda bu depremi ilk yaralarını saran Fenerbahçe Trabzon'un bir araya gelmesi, bakın o kadar toplumsal bir mesaj verildi ki, yani futbol sektörü hakikaten toplumsal fayda sağlayacak çok büyük bir sektör. Bu fayda sağlamasından dolayı korunması gerekirken kullanıldı. Kulüpler kullanıldı. O kullanılmadan başlayan yozlaşma, o kalite düşüklüğü, daha sonra şu andaki çıkan haberler ve bu devam edecektir diye düşünüyorum. Ama elbette ki dediğiniz üzere bu daha net bir şekilde yapılıp kapatılmadan daha ziyade net bir şekilde var olan, suçlu olan, oynamış olan, buradan dolayı bir çıkar elde etmiş olanlar net bir şekilde ayıklanıp en azından şunlar ayıklandı deyip bizim güvendiğimiz hakemlerle yola devam etmemiz çok daha sağlıklı olabilecekti. Ama tabii federasyonumuz da bunun düşünmüştür. Bu bir günde alınan karar değildir. Nereden bakarsak hakikaten çok ciddi konuşulması üzerine zaman, üzerine nedenleri, bu işlerin nedenleri neden bu oldu? Bunca hakemimiz, bunca futbolcumuz, bunca teknik heyetimiz, bunca başkanlar neden buna tenezzül ediyor ve nasıl bu zarar verildi? Bundan sonra nasıl verilmemenin üzerine bence çok ciddi kafa patlatılmalı ve en azından bu başlangıç olup Futbolumuzun bu operasyonlar sayesinde temizlenmeli ve biz de tekrar tekrar paydaşlar olarak hepimiz bu kaybedilmiş olan güveni insanlar tarafından, toplum tarafından kazanılmalı ki bizim futbolumuz insanlar tarafından tekrar seyredilebilir, şüphesiz şeffaf bir şekilde seyredebilir olsun. Çünkü futbolu en önemli cazip kılan şey sonucunun bilinmemiş olmasıdır. Bu tür konular futbola çok zarar verebilir. Umarım bu bir sıkıntılı süreçlerin başlangıcı olur ve her konuda bir araya gelinip, konuşulup, görüşülüp önümüzde futbol adına çok daha güzel, daha kalitesi yüksek bir ligin başlangıcı olur. Umarım.
Evet, futbolumuz adına çok zorlu bir dönemeçteyiz. İnşallah hayırlısıyla bugünler atlatılır. Çünkü tribünlerden seyirci kaçıyor. Yetenekli futbolcu adayları belki bu işlerden soğuyor, başka alana yönleniyor. Bu da yetenekli futbolcu sıkıntısı da yaratıyor. Her şey zincirleme gidiyor. Kastamonuspor Ankaragücü karşılaşmasını değerli hocam Ümit Bozkurt'la beraber değerlendirdik. Hocam katılımlarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, iyi akşamlar.